Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çılgın Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Bugün e, karşımda yani rakip olarak Kaan var. Okulda arkadaşım. E, bunun gibi daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ altta abone ol tuşu var. Orada kanala abone olabilirsiniz. E, ve şimdi oyuna geçelim isterseniz. Hemen geçelim.
Hadi lan. Hep ilk golü sen atıyorsun ha.
Hadi lan.
<laughs>
Bilerek, bunu bilerek yedim. Bir bir olsun diye. Aa, internetin gidiyordu lan senin.
Oğlum şanslı. He?
İnternetin gidiyordu.
Aynen. Ama ilk. Oğlum yeteneğine yürü git. Lan üst.
Lan beni görebiliyor musun sen?
Hayır lan göremiyorum.
Evet. Lan.
Hadi at bakayım. Hadi at.
Al sana hadi.
Lan. Son kaleciye bile atarım lan. Oğlum kaleci, kaleci gitti. <laughs>
Ya kalecinin dediği zaman tuttu. Evet ben dedim fake'e bak.
Tabii oğlum bizde olsam böyle. Hadi. Oha ya.
Oğlum ya fake atarsa biz de fake atarız.
Aha girdi. Lan. Oğlum uyarı verme lan. Yürü. Allah belanı ver. Attım. altı iki.
Oha ya.
Lan oğlum. O nasıl girmedi ya? Allah <laughs> gol. Lan.
Oğlum çok şey yapıyorsun.
A girdi.
Bir de bana bak ya.
Of. Girdi.
Ya bal bal.
Aa, yine kazandım kardeşim.
Hadi be.
<laughs> dokuz dört.
Ya oğlum bu reklam vermesi çok saçma ya. Reklam verip duruyor. Heh.
Nereye girdim lan ben? Aa girdi.
Hadi be.
Ah.
Orada
Abi ben proyum ya.
ya sus.
Senin gibi eziklerle oynamak. <laughs> Aa girdi.
Ne, ne, diyordun, ne diyordun?
<laughs> Tamam abi büyüksün. Aa girdi. <laughs> Hadi at. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum Allahu Ekber de bak çok iyi.
Benim oyunum donuyor senin yüzünden.
Oğlum bende niye donmuyor?
Senin internetin bitiriyor.
Benim internetim kötüyse benimki de donar.
Benim oyunum donuyor.
Aa bak ben.
Aa bak yine dondu.
Bekle bir. Aha lan oğlum ya. <laughs> İnternet ayarladım. Neyse girdi. Şanslısın. Hadi.
Ya hadi.
Oğlum o ne, ne biçim bir şeydir ha? Adamlar yer değiş. Ah yer değiş. Yenemeyeceksin lan beni. Aa girdi. Süper mi?
Lan oğlum.
<laughs>
Ya şansa bak oğlum. Full şans ya.
Lan ne şansı ya. Her şeyde şans. Ah <laughs> bu şanslı bu şans tamam. Hayır. Ah.
Benim mallığıma denk geldin ama.
Top havada yön, yön değiştirdi ya. Lan. Bunlar hep şans hep. Lan oğlum. <laughs> yedi yedi yaptı ya. Hah girdi.
Hadi be.
sekiz yedi ne?
On saniye.
Aa dokuz yedi.
Hayatımı nasıl yapıyorsun?
Galibiyet geliyor kardeşim. Hayır. Lan. Lan oğlum yapma şunu ya.
Hadi oğlum son gol.
Hadi büyüksün abla, atarsın. Al.
Attım hadi son saniye.
Lan at şunu. Berabere bitecek. Aa kazandım.
Yok böyle bir şey çıldıracağım.
Abi bu biz buyuz ya.
Helal olsun kanka. Helal olsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ee, daha fazla video istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olarak e, gelen videoları takip edebilirsiniz. Ee, ses yani kayıtta oluşan ses hatalarından dolayı özür dileriz. Mazur görün. Neyse, herkese iyi günler.